11'in gelirleri yönünde.
Bu 2011'i mi?
Evet. Her yıl Maliye Bakanlığı olarak Şubat ayının son haftası vergi haftası olarak kutlanmakta. Bu vesileyle 24. Vergi Haftası münasebetiyle sizleri ziyaret ediyoruz. Bu kapsamda bu hafta dolayısıyla çeşitli etkinliklerimiz bulunmakta. Bu etkinliklerimiz genelde mükelleflerimizi ziyaret ve okullara gidip konferanslar veriyoruz. Bu vesileyle sizi de ziyaret ettik. Siz de bizim iyi bir, yani borcunu ödeyen ve borcu bulunmayan ve matrahı yüksek olan bir mükellefimizsiniz. Bundan sonraki şeylerinizde de inşallah daha iyi matrahlar beyan etmenizi diliyoruz. Hayırlı olsun.
Esenlik Malatya'da önemli bir kuruluş. Gün geçtikçe de büyüyen, değişik faaliyet kolları olan bir kuruluşumuz. Marketçilikten üretime, inşaattan temizliğe, sosyal tesislere kadar birçok alanımız var. Tabii bu da çok ciddi bir ciroyu ve vergiyi getiriyor. Biz verginin bir sorumluluk olduğunun bilincindeyiz. Kamunun bu kadar hizmetlerinin yapılması için elbette olması gereken bir şey olarak, sosyal bir sorumluluk olarak görüyoruz. Hamdolsun her yıl herhalde Malatya'da yüksek vergi veren kurumlardan biriyiz. Kurumlar vergisinde 2011'de 6. Bu bilinci devam ettireceğiz. Büyüdükçe inşallah devletimiz de büyüyecek, Malatya'mız da büyüyecek. Teşekkür ediyorum ziyaretinizden dolayı, sağ olun. Evet.
Şu da bu bakanlığımızın gönderdiği nostalji bir anı.
Bir de bakanlığın göndermiş olduğu.
Evet.